Selamlar. Fantastik Denemeler serisinin altıncı bölümüyle karşınızdayım. Evet, en sonki bölümde sezon incelemesi yapmıştık. Galatasaray Beşiktaş Süper Lig'e çıkmıştı. Şimdi bu bölümde transferlere bakacağız. Hangi transferleri yaptılar? Onlara bakacağız tek tek. Öncelikle benim yönettiğim Galatasaray'a bir bakalım. Biz çok fazla transfer yaptık aslında. Çok bir ihtiyaç olmadığı için. Mevcut oyuncuları bö- bozmak istemedim. on sekiz milyon harcamışız. Luka Vrbanic'i aldık. Hepimizin çok sevdiği oyuncu. Vrbanic'i aldık. Ondan sonra Daniel Daga'yı aldık orta sahaya altı numara olarak. Bir de stopere Andrev'i aldık. Yani şimdi kadromuza baktığımız zaman kalede yine Bankole oynayacak. Böyle değil. Böyle olacak burası. Tamam. Huesca sağ bek, Kazımcan sol bek, Emin. Omaba Bidile burada. Eyüp Aydın, Vırnaniç, Efe, Can, Brunner, Recep şeklinde oynayacağız. Yani çok daha fazla para harcayabilirdik. Baktığımızda mali durumumuz seksen dokuz milyon ama para harcamayı çok tercih etmedim. Kadroyu bozmak istemedim açıkçası. Bu uyumu bozmak istemedim. Bu oyuncularla alt liglerden geldik sonuçta buralara kadar. Yine bu oyuncularla devam etmek istedim. Yoksa hepsinin yerine oyuncu alabilirdik. Eyüp'ün değeri yirmi altı milyon olmuş bu arada. Eyüp'ün profili çok iyi gelişti. Efe fena değil. Brunner biraz daha gelişecek bence. Emin fena değil. Emin iyi gelişmiş. Ha, Türk oyunculara biraz ağırlık vermek istedim. Kazımcan aynı şekilde iyi oynuyor. Recep Yalın ise bayağı üst düzey bir santrafor olmak üzere alt liglerde bakın otuz beş on dokuz gol attı. Galatasaray'ın durumu bu şekilde. Şimdi Beşiktaş'a bakalım. Beşiktaş altmış dört milyon euro para harcamış. Öncelikle Beşiktaş'ın mali durumuna bakalım. otuz beş. Beşiktaş çok para harcadı bu arada. Cihan Çanak'ı almışlar. Profil bu arada güzel gelişmiş. yedi buçuğa almışlar. Mori Diaw almışlar kaleciye. iki yaşında bir kaleciye. altı buçuk vermişler. Yusuf Özdemir almışlar Alanya'dan. Muhammed Kano'yu almışlar bedelsiz. Sonra Rav van der Berg almışlar yine stoper. Fena bir stoper değil bu arada. Ama bayağı para, yirmi milyon para vermişler. Hatay'dan bir oyuncu almışlar. Stoper daha almışlar. Başka Enes Solakoğulları'nı almışlar. Bursa'dan Abdurrahman Üres'ini almışlar Salzburg'dan. Onyeka'ya bayağı para harcamış. Jadon Antony'yi de almışlar. Giden pek kayda değer bir oyuncu yok açıkçası. Beşiktaş'ın kadrosu da bu şekilde.
Mustafa ve Semih de hala burada oynuyorlar. Evet. Bir Fenerbahçe'ye bakalım. Fenerbahçe P T D Ligi'nde bir alt ligdeydi. Onlar bakalım neler yapmışlar. Öncelikle Fenerbahçe'yi şu mali durumuna bir bakalım. Çok iyi, dokuz milyon. Fenerbahçe'nin mali durumu da çok iyi bu arada. Çok fazla para harcamıyorlar. Onlar da bizim gibi. sekiz nokta iki milyon euro para harcamışlar. Kerem Matışlı'yı almışlar Bursa'dan kaleye. Aytuğ almışlar Sheffield'dan. Can'ı almışlar Avusturya Ligi'nden. Genelde Türk oyunculara Deniz Türüç'ü almışlar. Frederic Micho'yu bedelsiz. Ze- Eze'yi almışlar yine bedelsiz. Dediğim gibi çok fazla para harcamamışlar. Onu görebiliyoruz. Fenerbahçe'nin kadroda bu şekilde. Şimdi Trabzonspor'u göremiyorduk üçüncü ligde olduğu için. Bir bakalım Trabzonspor. Evet, Trabzonspor ikinci lig beyaz gruba çıkmış. Bir üçüncü ligden bir üst lige çıkmış ve seksen milyon Euro'da kasalarında para var. Trabzon'un mali durumu olarak çok iyi aslında. Transfer yani üç yüz yetmiş beş bin euro para harcamışlar. Bir oyunculara tek tek baktığımızda böyle çok, nasıl desem, tanınan bilinen bir oyuncu yok açıkçası. Ama ben Trabzon'da şeyi merak ediyorum. Altyapıdan iyi oyuncular çıkmadır. Mesela şöyle bir santraforları var. Fena değil. Bu var. Bu da fena değil. Evet, Trabzonspor da bu şekilde. Şimdi milli takıma bakalım. Semih var, Ali Yavuz Kol var. Farklı bir oyuncu bakı- bakıyorum var mı acaba? Yani çok böyle farklı oyuncu yok. Emrecan Terzi var. Bakın Beşiktaş mesela Emrecan'ı sürekli oynata oynata milli takım oyuncusu yaptı, demek istediğim buydu zaten. Türk oyuncular ne kadar gelişip ne kadar milli takıma buradan oyuncu vereceğiz. Mesela U yirmi birde Onur Yıldız var burada. Ömercan. Mustafa burada, Arda burada, Cihan Çanak, Efe oynuyor. Yani onun dışında da pek böyle bir oyuncu yok gibi. Fenerbahçe altyapısında çok iyi bir oyuncu var. Onu görüyoruz. Cankut. Bu kim? yedi buçuk milyon değeri var, on beş yaşında. Rize Spor'dan kiralık.
Evet, Rize altyapısında enteresan bir oyuncu olduğunu görüyoruz. Onun için şurada bir dokuz milyonluk bir oyuncu var. Serkan Çil, Başakşehir. Evet, Türkiye Ligi'nde böyle. Mesela ilk dört haftada da Galatasaray'ın dört maç sekiz puanı var. Beşiktaş'ın yedi puanı var. Sezon öncesi bakışa bakalım. Galatasaray favori, Beşiktaş ikinci gözüküyor. Evet, Beşiktaş Beşiktaş'ı biz yönetmemize rağmen iyi yönetildiğini görüyoruz. Mesela Demir Ege'nin profili de çok iyi gelişmiş. yirmi bir yaşında. Çünkü niye sürekli oynatıldı? İşte bu oyunda bu fark var. Her zaman söylüyorum. Bir oyuncunun gelişmesi için en önemli faktör oynatılması. Bir oyuncu oynatıldığı zaman bakın bu hale gelebiliyor çok rahatlıkla. Bunu net görüyoruz. Evet, dört takımın transferlerini inceledik. Durumlarına baktık. Bir sonraki bölümde artık bu sezonun sonuna gideceğiz. Süper Lig'de kim şampiyon olmuş? Ona bakacağız. Fenerbahçe Süper Lig'e geri dönebilecek mi? Ona bakacağız. Trabzon P D D'ye çıkabilecek mi? Ona bakacağız. Bir de tabii ki kulüplerin mali durumlarını sıfırlamıştık. Kulüpler yine borç yapacak mı yoksa paralar artıda kalacak mı? Hepsine bakacağız. Teşekkürler buraya kadar izlediğiniz için. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.